Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Yabani yeni bölüm neden yok? Yabani yeni bölüm ne zaman? Yabani yeni bölümde neler yaşanacak? Yabani dizisine kimler katılacak? Yabani dizisinden kimler ayrılacak? Yabani dizisi final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Yabani dizisinin final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Yabani dizisinin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Yabani bugün yok mu? Neden yayınlanmıyor? Soruları ekranlarını açan izleyenler tarafından merak konusu oldu. Peki Yabani bu akşam var mı yok mu? Yabani dizisi ne zaman final yapacak? İşte merak ettiğiniz tüm detaylar. Yabani bu salı yok mu sorusu izleyiciler tarafından araştırılıyor. Kadrosunda pek çok ünlü isme yer veren başarılı yapımın yeni bölüm tarihi merak konusu oldu. Now TV dizisi Yabani her salı akşamı saat 20'de yeni bölümleriyle izleyici karşısına çıkıyor. Ancak dizinin yeni bölümü yani 30. bölüm bu hafta severleriyle buluşamayacak. Her salı akşam saat 20'de izleyicileriyle buluşan dizi bu hafta ekranlara gelmiyor. Bayram tatili sebebiyle diziler bu hafta ekrana gelmeyecek. Çünkü izleyiciler tatile çıkıyor veya bayram telaşından dolayı dizileri izlemediğinden dolayı yapım şirketleri ve kanallar dizilerin düşük reytingler alacağını düşündüklerinden dolayı yeni bölümlerini bayram haftasında yayınlamıyorlar. Bu sebepten dolayı da Yabani dizimiz bu hafta ekranlara gelmeyecek. Yani 9 Nisan Salı günü akşam saatinde Yabani 30. yeni bölümü ekranlarda olmayacaktır. Yabani dizimizin 30. yeni bölümünün ne zaman yayınlanacağı da merak ediliyor. Dizi 9 Nisan Salı akşamı yayınlanmadı. Eğer bir aksilik çıkmaz ise bir hafta sonra 16 Nisan Salı akşamı kaldığı yerden devam etmesi bekleniyor. Yabani dizisiyle ilgili bomba olaylar da yaşanıyor. Dizinin ne zaman final yapıp yapmayacağı veya ikinci sezonuna devam edip etmeyeceği merak konusu oldu. Yabani dizimiz ilk başladığı günlerde yüksek reytingler alıyordu ve salı gününün en çok izlenen dizisi oluyordu. Yabani dizisi ilk bölümlerinde 7 puan bandında reyting alıyordu. Son haftalarda dizinin reytinglerinde ciddi anlamda düşüş yaşandı ve dizinin reytingleri neredeyse yarı yarıya kadar düştü. Bahar dizisinin de başlamasıyla birlikte Yabani dizisinin reytingleri resmen eridi ve dizinin final yapıp yapmayacağı merak konusu oldu.
Now TV sadece iki dizisine yeni sezonda onay kararı verdi ve Yabani dizisi bu diziler arasında yer almıyor. Yabani dizimiz son haftalarda reytingleri 4 puan bandı altına kadar geriledi ve dizinin reytingleri düşmeye devam ederse dizi sezon sonunda yani Haziran ayında final yapabilir. Ama bu durum netlik kazanmadı ve dizinin final yapıp yapmadığı henüz kesinleşmedi. Kanal tarafından bir bilgi paylaşılmadı. Büyük ihtimalle Mayıs ayında Yabani dizisinin final mi yapacağı yoksa sezon finali yapıp ikinci sezonuna Eylül ayında kaldığı yerden devam edip etmeyeceği Mayıs ayında netlik kazanacaktır. Başrollerinde Simay Barlas, Dolunay Soysert ve Halit Özgür Sarı gibi oyuncuların yer aldığı Yabani dizisi Now TV ekranlarında Salı günü yayınlanıyor. Son olarak 2 Nisan Salı günü ekrana gelen dizi bayram tatili sebebiyle 9 Nisan Salı günü olacak mı yayınlanacak mı merak edildi. Her bayram haftasında diziler genellikle bayram haftasında ekrana gelmiyor. Çünkü izleyiciler dizileri bayram tatili sebebiyle takip etmediklerinden dolayı diziler düşük reyting almasından dolayı kanal ve yapım şirketi bir veya iki hafta ara veriyor. Diziler bayram haftasında tatile girdiklerinden dolayı çekimler gerçekleşmiyor. Bu sebepten dolayı da bölümler yetişmediğinden dolayı izleyiciler içinde bir aksilik yaşanmaması için ve bölümlerin yetiştirilmesi için diziler her bayram tatilinde bir hafta ara veriyorlar. Bu sebepten dolayı da dizilerin bölümleri aksamasın diye bayram tatilinde yeni bölüm yayınlanmıyor ve bir sonraki hafta yayın hayatına giriyor. Yabani dizimizin 30. yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmana baktığımızda bizleri meraklı bırakan çok sayıda olayın gerçekleştiğini görüyoruz. Rüya'nın yaptıkları Yaman Ali'yi şaşırtıyor ve Rüya ile Yaman Ali arasında çok farklı olaylar gerçekleşecek. Elif'in de diziye dahil olmasından sonra Yaman Ali ile Elif arasında yaşanan olaylar Rüya'yı kıskançlık krizine sokacak. Yaşanılan olaylarda bu üçlü arasında çok farklı olaylar yaşanacak. Dizinin bir numaralı kötü karakteri Serhan. Eğer dizi Haziran ayında final yaparsa Serhan karakterinin finale doğru öleceğini düşünüyoruz ve ölerek diziye veda edecektir. Her şey açığa çıkacak ve Serhan'ın yaptığı tüm kötülükler ortaya çıkacaktır ve büyük ihtimalle finalde bu şekilde bitecektir. Yani finalin mutlu bir şekilde bitmesini düşünüyoruz.
Dizinin en sevilen karakterlerinden bir diğerleri ise Asi ile Alaz. Bu iki karakter izleyiciler tarafından çok seviliyor ve dizinin yeni bölümlerinde bu iki karakter birbirlerine yakınlaşmaya başladılar. Büyük ihtimalle Asi ile Alaz ilerleyen bölümlerde evlenecekler ve yaşanılan bu olaylar diziye damga vuracak. Asi ile Alaz'a Serhan engel olmak isteyecek ama başarılı olamayacak. Elif'in diziye dahil olması Rüya ile Elif arasında yeni bir savaşın başlamasına sebep oldu. Yaman Ali'nin Rüya'yı çok sevdiğini öğrenen Elif, Rüya'yı ortadan kaldırmak isteyecek. Kıskançlık krizine girecek ve Yaman Ali'yi kaybetmemek için Rüya'ya saldıracak ve yapacakları ile Rüya'yı çok zor durumlara düşürecek. Elif Rüya'yı öldürmek isteyecek ve Elif ile Rüya arasında yaşanan olaylar Yaman Ali ile Elif'in arasının açılmasına sebep olacak ve Elif kıskançlık krizine girdikten sonra Rüya'yı öldürmek isteyecek.
Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.